Kenan Bey, öncelikle sizleri tanıyabilir miyiz?
Fatih Vinç Platform yetkilisiyim. E, genel müdürüyüm Kenan Aydın. E, Gebze merkezli olmak üzere altı şubemiz var. Bunlar Bursa, İzmir, Ankara, Çerkezköy ve Eskişehir olmak üzere. E, araçüstü platform ve kendinden güçlü platformların kiralamasını yapıyoruz. Aynı zamanda forklift ve vinç ekipmanlarımız da var.
Peki Uzmanlar Platform hakkında ne düşünüyorsunuz?
E, Uzmanlar Platform sektörün eski e, ve kendini sürekli yenileyen nadir firmalarından bir tanesi. Yani çağa ayak uyduran, Avrupa'yı takip eden, daha iyi nasıl olabiliriz diyebilen bir iki firmadan bir tanesi. Yaptığı ürünlerde de zaten belli oluyor. Bugün buraya topladığı kalabalıkla da o belli oluyor. Kaliteye ve e, güvenliğe yüzde yüz önem veren bir firma olduğu için tercih genelde bu yönde oluyor. Yani fiyat aralığına çok bakılmaz. Uzmanlar platformdan makine alırken güvenlik tedbirlerinin tam manasıyla aldığını bilir. O yüzden fiyat politikasına çok bakılmaz. Üst düzey firmalardan bir tanesi Türkiye'de. Doğalgaz taahhüt firmaları, yangın tesisat taahhüt firmaları, elektrik taahhüt firmaları, bina içi, bina dışı böyle ince işçilik yapan firmalar bizim müşterimiz. bin üç yüz adet müşteri potansiyelimiz var bizim Türkiye çapında.
Peki e, Uzmanlar Platform'un çalışma sisteminden memnun musunuz şeklinden?
Tabii Uzmanlar Platform e, satış öncesi e, ilişkileri, satış öncesi takibi ve satış sonrası. Genelde satış sonrası hizmetler ön plana çıkar böyle makinalarda. Satış sonrası hizmetleri Uzmanlar Platform'un üst düzey, yani Türkiye'deki herhangi bir sektörle karşılaştıracağım zaman da, yani sadece bu işi yapan firmalarla değil, herhangi bir sektör, yani bir taksi satan bir araba, normal başka bir şey satan bir insanla da karşılaştırabilecek kıvamda satış sonrası hizmetleri üstün. Yani müşteri memnuniyeti, müşteri memnuniyetini bu kendilerine şiar edinmişler. Yani müşteri memnun değilse, şu değişmesini istiyorsa bu değişir mi, senin hatan mıydı, benim hatam mıydı diye bir sorgu sual olmaz. Değişmesi gerekiyorsa değiştirilir. Müşteriye de burada bir şey yansıtılmaz yani. Müşteri memnuniyetini üst düzey tutuyorlar.